Şimdi birazcık fizik çalıştım ve mutluyum. Çünkü zaman fizik çalışırken bir tık hızlı geçiyor. Sorularla alakalı olabilir. <laughs> Bilemiyorum. Şimdi de bilmiyorum, birazcık böyle edit yapasım falan geldi. Aynı zamanda dün Türkiye şampiyon oldu. Bunun için de çok mutluyum. <laughs> Konudan konuya geçiş hızım. Yani gerçekten bütün filenin sultanlarını kocaman öpüyorum ya. O nasıl bir maçtı öyle. Yüreğim ağzıma geldi kaç defa. Böyle tebrik ediyorum hepsini. Sonra ee, bu bu kadardı. Küçük bir ara. Şimdi sırada asıl söyleyeceklerim var. Bir hafta sonra okul açılıyor ve ben hazır değilim. Ben okula hazır değilim. Şubelerimiz falan, kamera burada. Ben sürekli buraya bakıyorum. Arada oraya da bakmaya çalışıyorum ama. Neyse, kendime bakacağım ilk önce. Bir hafta sonra okullar açılıyor ve ben hiç hazır değilim. Yani ders çalıştım mı? İşte bunu <laughs> bilmiyorum. Dershane falan birazcık toparladım. Ve şimdi okulda sınıflarımız karıldı. Yani doğal olarak bölüm tercihinde bulunduğumuz için, alan tercihinde bulunduğumuz için. Yeni bir okul düzeni. Çünkü çok acayip karılmış sınıflar. O kadar acayip karılmış ki yani ben şöyle baktım sadece sınıfa bakıyorum, listesine bir de kendime bakıyorum böyle. Ama şubemden falan memnunum. Yani şey içeriğinden değil. <laughs> İsminden. Ee, öyle bu kadar. Öğretmenlerimi de öğrensem çok iyi olacak. Aklımda birkaç isim var. Eğer o hocalar dersime girerse gerçekten benim sırtım yere gelmez. <laughs> Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Birazcık daha fizik çalışıp aslında kimya çalışmam gerekiyor. Gerçekten yani hocayla konuşmak istediğim bazı şeyler var ama hala daha yapmadım. Sürekli erteliyorum ve okulların açılmasına sadece bir hafta kaldı. Teşekkürler.
Bu tip ne ya Allah aşkına? <coughs> Yarın deneme var. Hayat çok zor. Ben hala hayattayım. Çok havalıyım bence. Oldu mu? Uzaktan durunca dudaklarım ölü dudakları gibi duruyor. Birazcık renklendirelim. Bir şey söyleyeceğim. Bu okul şaka mı ya? Bu okul şaka mı? Gerçekten burada üstümü değiştirdim fark ettiyseniz. Yani oje sürüyorum da bu arada. Ee, ne zamandır mat siyah sürmüyordum. Böyle bir değişiklik olsun istedim ama şu iki tırnağım kırık. Hatta bu bayağı böyle şey kırık. Yani öyle neyse. Akşam olmasını bekledim video çekebilmek için. Çünkü odamın dağınıklığı çok belli oluyor. Hatta çantam ve kutum görünmesi çok güzel olacak. Neyse birazcık. Şimdi şu an saat çarşamba ona on geçiyor. Bilerek denk getirmedim. Gerçekten ve gece yarısını saymazsak eğer ertesi gün yani cuma günü okul deneme yapacak. Ondan sonraki gün kurslar başlıyormuş. Yani ben bunu anlatmıştım sanırım zaten. Ama neyse. Gerçekten hayat çok zor. Tırnağımı yapıştırıp da mı ojeyi sürsem yoksa direkt daldırsam mı diye düşünmüyor değilim. Bir yapıştırma taktiği öğrendim ama ne kadar işe yarayacak bu tırnakta göreceğiz. Çünkü şu an sadece bunda var. Bu çok sağlam olmadı. Ne söyleyecektim ben ya? Paragraf çözdüm. Bir de dil bilgisi çözdüm bugün şey için. Deneme için. Ve matematik çalışmam gerekiyor aslında. Var ya her şeyi bırakıp matematik çalışmam gerekiyor. Ama ben çalışmıyorum. Gerçekten ağlayacağım ya. Hani şu an masamın bir hali var. Hani bilgisayar böyle konumlanmış durumda. Telefonumun şarjı beş ve şarj etmedim. <laughs> Merhaba. Hayat neden bu kadar zor? Neyse şimdi böyle konuşsam bekle beni. Kız beni. Tamam. Bence sayılır. Oldu gibi.
Tatil bitmeden hocalarınızın tatilin son gününe deneme koyması nasıl bir duygudur biliyor musunuz? Bok gibi. Yani <laughs> salata hazırlarken bir yandan da tarih defteri okumak falan çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli. Ee, bir yandan not alıyorum. Mesela şuraya birinci Kılıç Arslan Killed Çaka Bey yazmışım. Ne alaka? Ne alaka? Ama inşallah sınavda çıkar diyelim. İnşallah sınavda çıkar. Ve denemenin ertesi günü, neyse şunları bir kaldıralım. Salatamızı yapalım. Denemenin ertesi günü kurslar başlıyormuş. Hiç gitmeyi düşünmüyorum. Yani hiç gitmeyi düşünmüyorum. Böyle bir şey aklımdan geçmiyor şu anlık.
Kurtulup gideceksin, basket mi oynayacaksın?
iki üç saat mi? Okula sadece iki üç saat mi geliyoruz? Arkadaşlar dokuz saat okuldayız.
Beşe kadar buradayız.
Aa dur bir dakika doğru.
Abi okulda bu kadar kalmıyoruz. Hadi gidelim şuradan.
D K değil ya, bu D K'nın da ötesi bir şey bu çok.
Yalnız telefonu yan tutman gerekiyor.
Bir şey diyeceğim. Ama utandım.
Ezik ya.
Şöyle.
<laughs> Gözümü izle. Hadi yürüyün. Güzel, bunları YouTube videosuna koyacağım mı? Koyma ama.
Koyarım ben.
<laughs> Koyma, öylesine çekiyorum.
Yaparım böyle, yaparım böyle şeyler.
Bari Zülal çeksin, sen çok kötü çek.
Abi ben çünkü utandım.
Bak kardeşim.
Şöyle
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle. Yani deneme günü gene bu tişörtü giymek istiyorum. Çünkü baya rahat ve <laughs> ben okuldakileri görmeye hazır değilim ya. Hazır değilim. Değilim. Kahvemizi içelim. Salatamızı hazırlayalım ve akşam yemeğimizi yiyelim. Denemeyi düşünmeyelim. Şu anda saat on ikiyi beş geçiyor ve deneme var dokuz saat sonra. Ben bu saatten sonra artık bir şey çalışmayacağım. Çok yoruldum. Normalde maske yapacaktım ama ondan da vazgeçtim çünkü saat çok geç oldu. Yatacağım ve artık ne olacaksa olsun yani beni ilgilendirmiyor bu saatten sonrası. Zaten öyle şey bir deneme değil. Bence. Önemli bir deneme falan değil. Bir tatilden çıkarken ki durumumuzu görmek istiyorlar büyük ihtimalle. Ee, işte ben hocaya gidip hocam ben üç ay yattım demek yerine şimdi denemeye gireceğim ve onlar benim üç ay boyunca yattığımı anlamış olacaklar. Bu kadar. Carrefour çalışanı çok tatlıydı. Abiye buradan selam olsun.
Abi ben büyük sırrı bozmaya karar verdim. Tadı vişnemsi, böğürtlenimsi bir şey yani. Haberiniz olsun. Bu kadar. Bir şey diyeceğim. Bunu nasıl tutacağım? Heh.
Niye şu an öyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü canım sıkıldı.
Benim canım sıkılmadığı zaman yok.
Ha?
Canımın sıkılmadığı zaman yok ki.
Teşekkürler.
Fert üzgün araba. Çek çek Fert üzgün araba.
Üzgün araba. Çıktım okula gidiyorum. İlk gününüz nasıl geçti bilmiyorum ama benimki gerçekten çok zor geçti. Yani geçmedi bile. Nasıl oldu anlamadım. Sonunda bitti ama çok mutluyum. Gerçekten bittiği için çok mutluyum. Okul, okulun açılmasını ben istedim aslında. Yani sizin bunun hakkındaki düşünceleriniz neydi bilmiyorum ama ben okulun açılmasını bayağı istedim. Çünkü okul dediğimiz kurumu ben seviyorum. Çünkü öğretmenlerle genelde anlaşabiliyorum. Ya da öğretmenler benimle anlaşıyor bilmiyorum. Haberim yok. Öyle yani. Ve şimdi Tırnakların Kraliçesi izliyordum. Aklıma bugün olanları anlatmak geldi. Aslında elbette ki neler olduğunu direkt anlatamam ama çünkü ben hala da mezun olmadım. Ama e, bilmiyorum. Okul çok zor. Okulda yani aslında var ya, hayatta kalmanın çok kolay yolları var. Birincisi derslerinize odaklanıp kimseyle muhatap olmak. Bizim sınıfta mesela bir kız var. Kimseyle muhatap olmuyor. Kimseyle. Ve sadece derslerde şey yapıyor. Ne bileyim, hoca sorarsa cevap veriyor. Ben böyle olamam. Ama gerçekten uzun zamandır herhalde derse falan girmediğim için başım çok ağrıyor. Şimdi derse oturmam gerekiyor. Biyoloji ve matematik çalışacağım. Birazcık da Almanca bakacağım. Bu kadar. Ama çok yorgunum. <laughs> Gerçekten çok yoruldum. En son cumartesi böyle bir dokuz derse falan girmiştim ama ertesi gün pazardı ve istediğim kadar yatabildim. Aslında çok da yatmadım ama yani onun düşüncesi bile yeterdi. Şimdi Yarın gene okul var. <laughs> Bunu bilmiyordunuz kesinlikle. Neyse. Böyle. Birazcık yorgunum. Hedefim biyolojiyi akşam yemeğine kadar bitirip akşam yemeğinden sonra dolabı toparlayıp, çünkü onuncu sınıftan falan böyle eski sınıflardan çok fazla kitabım var. Onları toparlayıp yerine on birleri yerleştireceğim. Böyle. Sonra sonra birazcık da matematik çalışıp <laughs> yatarım. Adam olanı çok bile. Bir de Almanca bakacağım demiştim. Almancayı da işte. Hallederiz. Zaten bugün beş altı kelime falan öğrendik. Ben onları beş dakikada hallederim. Bu kadar. Of, ilk günle ilgili bir görüşüm yok. Çok yoruldum. Bu kadar. Yani okul işte, insanlar. Hayat çok zor ya. Şimdi mesela üniversiteyi iple çekiyorum desem, üniversitede de böyle olaylar yaşarsam eğer gerçekten... Neyse ben gideyim ders çalışayım. Allah, burası niye böyle ya? Bugün de saçlarımı topladım. Yani toplamadım aslında. Yarısında salık saçlıydım. Ondan sonra toplamışım. O kadar da kötü toplamışım ki bütün gün böyle gezdim. Daha da mutsuzum şu anda. Okul için tırnaklarımı kestim. Ya daha ne sayabilirim ki ya? Sevmiyorum. Bu kadar. Şimdi izleyeceğiniz kesitte böyle kamera sürekli yapıyor. Umarım çok fazla sinirinizi bozmaz. Birazcık konuşmak istedim. Çünkü daha derse başlamadım ve konuşmak istiyorum açıkçası. Öncelikle bugün okulun ikinci günü. İlk defa dershaneye gittim. Şimdiki dershaneye yani. Bugün ilk günüydü. Öyle bir video izledim. Gerçekten çok iyi geldi. Ve bir şey söylemek istiyorum. Eve saat sekizde mi ne geldim? Okul dörde on geçe bitiyor normalde. İşte dershane falan derken ve eve dönerken ortaokuldan bir arkadaşımı gördüm. Yani nasıl desem, bayağı şöyle baktı ve çok yani gülüyordu o esnada ve ben şöyle sarıldım falan, o böyle sarıldı işte. Çok güzel hissettim, ne bileyim. Sonra buluşalım dedi falan. Çok özlemişim ya. Hani Ben açıkçası nasıl bir insanım? Eskiyi çok sev, yani eski şeyleri çok severim. Yani böyle saati, kolyesi, kıyafeti falan bence çok hoş ama bu anılardan mı kaynaklıdır nedir? İnsanlar ve yer, mekan olarak çok bağlı kalamıyorum açıkçası. Ama bilmiyorum ya, çok iyi geldi. Şimdi de mesela tekrar ders çalışmaya oturacağım. Ee, çünkü bilmiyorum, çok kendimi yorgun hissetmiyorum şu anda. Zannet, yani beklediğim kadar yorulmadım. Ben böyle eve geldiğimde kendimi atarım artık, sabah uyanırım falan diyordum ama bir de üstüne dershaneye falan da gittim. Öyle. Eğer ıı, yani şimdi birçok probleminiz olabilir. Ailenizle ilgili olabilir, okulunuzla ilgili, dershanenizle ilgili de olabilir. Emin olun bunların hepsi bir süreç ve atlatıyorsunuz. Ya mesela ben sekizinci sınıfı asla atlatamayacakmışım gibi geliyordu ve onu bile atlattım yani. sekizi atla <laughs> sekizinci sınıfı atlattıysam hepsini atlatabilirmişim gibi geliyor bana. Böyle. Çok heyecanlıyım. Gelecek gelecek için ben heyecanlıyım ya. Çünkü bir takım planlarım var ve onlar için çalışıyorum. Ve bu çalışmanın verdiği heyecan, yani stresten bahsetmiyorum. Yani elbette ki bir sınava girmeden önce o süreçten emin olsanız bile, deseniz ki ben bu sınavı net alırım desen, sınavı net alırım. Sınavı hani çok iyi bir şekilde atlatırım deseniz bile o yüzde bir ihtimal her zaman insanda böyle bir kuşku uyandırır ya. Öyle. Ama ben mutluyum açıkçası. Kameram düştü. O yüzde bir ihtimal her zaman insanı strese sokuyor. Ama ıı, hani o yüzde doksan dokuz da mesela iyi geliyor yani insana. Ben şu an şeydeyim böyle. İkisi de değilim aslında. Benim sınavıma daha var ama neyse, tutayım bari kamerayı. Öyle. Stres yapmayın. Gerçekten hani e, önemli olan böyle <laughs> rahat yaşayabilmek. Yani rahat yaşayabilmek derken sakinliği koruyabilmek. Her şey yani her şey bir stres bana kalırsa. Önemli olan bunları nasıl yönettiğimiz. O yüzden bunun kendi elinizde olduğunu unutmayın. Kendinize her zaman telkin verip nefes, yani nefesinize odaklanarak bile kendinizi rahatlatabilirsiniz bence. Ben en azından öyle yapıyorum. Onun için ondan örnek verdim. Öyle. Kendinize çok iyi bakın.
Hedeflerinizin peşinden koşun. Bu kadar. Bu akşam ya bugün çok çalıştığım ve şu an böyle üzerimde hafif bir yorgunluk olduğu için başka bir şey gelmiyor aklıma söyleyecek. Bu kadar.